Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda basit bir şekilde anten kablosu ucu nasıl takılır sorusuna kısaca yanıt vereceğim. Elimde örnek bir anten kablosu bulunuyor. Birazdan bu anten kablosunun uçlarını takmayı göstereceğim. Anten kablosu uçları şu şekilde, bunlara F konnektör veya F konnektörü adı veriliyor. Bunları elektrikçilerin al burada veya BİM'inizde rahatlıkla bulabilirsiniz. Oldukça ucuz materyaller ve dilediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. Yani bu kabloda kullandınız diyelim, tekrar çıkartıp başka bir kabloda kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir bozulma vesaire olmuyor. Peki neye ihtiyacımız var? Şu şekilde bir elektrik bandınız varsa daha iyi olacaktır. Olmasa da olur. Yine varsa daha iyi olacaktır. Yan keski veya penseye ihtiyacınız var. Bunun dışında bir maket bıçağına veya bıçak iş görecektir. Şimdi ne yapıyoruz? Anten kablomuz bu. Hemen şuradan yaklaşık bir santim, bir santim kısmından keseceğiz. Şu şekilde bıçağımızı veya maket bıçağımızla etrafını dolayarak kesiyoruz. Bakın şu şekilde yavaş yavaş kesiyoruz. Eğer benim gibi maket bıçağı kullanıyorsanız eğerek de yapabilirsiniz. Altındaki ince tellere zarar vermemeniz gerekiyor. Bakın şu şekilde birazcık eğdim. Kavisi aldım. Şuradan bak bastırıyorum hafifçe. Çok fazla bastırmadan açıldıktan sonra artık bastırma, bastırmıyorum. Bakın bu tarafını açtık. Şimdi diğer tarafını açacağım. Hemen şu şekilde eğiyorum. Yine buradan buluyorum. Bakın. Oldukça basit yani kesmesi. Şöyle tekrar bastırıyorum. Yine buradan da yapayım. Şu şekilde kesmiş olduk. Buradaki püf nokta alttaki bu e, metal, daha doğrusu folyoya ve ince tellere zarar vermemek. Sonra bakın şu şekilde çekip çıkartıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bu üstündeki ince telleri, bakın şu ince telleri aşağı doğru çekiyoruz. Şu şekilde çekiyoruz. Şu şekilde yapıyoruz bakın. Şöyle devamında bu folyoyu kesmeden, koparmadan aşağı doğru çekiyoruz. Şu şekilde oluyor. Tamam. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Şuradan bakın şuradan yaklaşık iki milim bizim için yeterli. Şu, şu kadar. Ya da üç milim bizim için yeterli. Bunu keseceğiz. Şu şekilde bakın. Şu beyaz kısım olan kısmı. Şöyle hafif sadece bu alttaki yine teli koparmadan bakın. Gördüğünüz gibi şurada gözüküyor. Bir defa yaptığınız zaman zaten bir tarafını yaptığınız zaman diğer taraf rahat çıkıyor. Şöyle çeviriyorum. Bakın çevirdim. Çekiyorum, çıkıyor. Bu şekilde. Hemen şunu da şöyle aşağı doğru yapabiliriz. Bu şekilde. Yani şuradaki şu beyaz kısım iki milim veya üç milim olması yeterli. Bunu yaptıktan sonra ne yapıyoruz? F konnektörümüzü alıyoruz. Şu şekilde olacak. Arka kısmı bu taraf. Şöyle göstereyim. Arka kısmı bu taraf. Şöyle geçiriyorum. Kablonun tamamını içine alacak şekilde, bakın tamamını içine alacak şekilde çevire çevire aşağı doğru bastırıyorum. Yalnız dikkat edin, eliniz şu kısma gelmesin.
Şöyle bastırıyorum. Bastırıyorum. İyice sıkışacak. Zaten sıkıştığını anlayacaksınız yani. Evet. Bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın. Şuradan yaklaşık yarım santim. Yani çok içeride olmayacak. Çok yukarıda da olmayacak. Böyle yaklaşık yarım santim keseceğim. Bunun için yan keskiyi kullanıyorum. Şöyle. Şöyle göstereyim. Kopardım. Şu şekilde. Yaklaşık yarım santim yeterli. Bu e, televizyonun uydu kısmına denk gelecek. Şu iç kısmına girecek. Buradan da vidayla kapatmış olacağız. Şimdi şu kısmı kaldı. Şu kısmı koparmayın. Ee, eğer bandınız varsa bantla şöyle etrafını dolayın. Hem daha sağlam olacak. Estetik açıdan da daha böyle güzel bir görüntü olacaktır. Şöyle. Evet, şu şekilde. Şimdi bunu koparalım. Evet, bakın. Bu şekilde oldu. Anten kablosu basitçe bu şekilde takılıyor. Şimdi takma işlemini göstereyim. Normal televizyona veya farklı bir noktaya. Evet, şimdi anten kablosunu takacağımız kısma geldik. Bende iki tane var. Bunlardan bir tanesi eski karasal yayınlar için geçerli. Bakın şu şekilde. Ve bir tanesi de böyle. Bunlar uydu yayını için arkadaşlar. Merkezi uydu yayını için kullanılıyor. Sizde bu şekilde böyle vidalı gibi duruyor. Bu şekilde bir şey varsa buna takacaksınız. Bakın şu şekilde takıyoruz. Böyle ardından çeviriyoruz. Çevirdikten sonra kendisi takılıyor. Çok basit yani. Şu şekilde takılıyor ve diğer ucunu T V'ye takacağız. Şimdi onu da göstereyim. Evet, şimdi televizyonun arka kısmına geçiyoruz. Bakın şurada şu şekilde bir giriş var. Bu eski karasal yayınlar için kullanılan uydu ya da anten girişi. Diğer e, anten girişimiz ise şu. Bakın şurada yer alıyor. Üzerinde L N B falan da yazabilir. E, merkezi olarak kullanılan giriş bu oluyor. Buraya takacağız. Yani şu yaptığımız e, anten kablo ucunu buraya takacağız. Şu şekilde geliyor bakın. Şu şekilde üzerine geliyoruz ve çeviriyoruz. Bu şekilde oluyor. E, bunu yaptıktan sonra şimdi televizyonumuzu açıp kontrol edelim. Evet, şimdi televizyonumuzu açalım.
Şu anda başka bir cihaza bağlı olduğu için H D M I bir şeklinde gözüktü. Ee, bizim anten kısmına geçiş yapabilmemiz için bakın hemen şurada şu tuş bulunuyor. Bu tuşa basıyoruz. Sağda ekran açılıyor. Bakın burada yukarı doğru gittiğinizde anten olmayacak, uydu olan olacak. Uyduyu seçiyoruz ve OK diyoruz. Böylece ne yapıyor? Anten kısmına geçiş yapmış oluyor. Bakın şu şekilde geçmiş oldu. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur ve faydalı olduysa beğenmeyi, destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.